Gençler artık bizi beğenmiyorlar Mine.
Siz de onları hiç dinlemiyorsunuz ama Şevket.
Ya niye dinlemeyelim? Dinliyoruz da saçmalıyorlar bazen. Bilgisayar işi yapacaklarmış.
Çok güzel iş, niye beğenmiyorsunuz?
Sana da mı söylediler?
Söylediler evet. Ali de Cem de çok hevesliler ama size anlatamıyorlar ki dertlerini.
Ya niye anlamayalım? Biz o kadar çağ dışı mı kaldık artık? Anlıyoruz da ne büyük yatırım istiyor o iş, biliyor musun sen?
Aman iyi bilmiyorum. Bir şey söylediğinde pişman edersiniz siz zaten insanı.
Siz kim? Şükrü de mi?
Evet aynen.
Oo anne, erkencisiniz bu sabah.
Siz de öyle.
Uyutmadı ki bu bıcırık. Dedem de dedem. Al bakalım dedeni.
Gel. Gel bakalım dedene. Hoppa.
Aa, kıskanıyorum valla. Bu ne muhabbet kız?
Öp babaanneni de kıskanmasın. Hadi koş.
Gel.
Hadi.
Kıskanma babaanne, öpeceğim.
Öp. Oo.
Ali'den haber var mı baba? Kaç gündür şirkete gelmiyor biliyorsun.
Var. Dağıtmış biraz kerata. Zeynep'le kavga etmişler.
Aa, kavga mı?
Aha.
Niye bizim haberimiz yok?
Biz de dün öğrendik.
Sağ olsun, hiçbir şey anlatmaz ki Nazan.
Hoş geldin Hacer Hanım.
Hoş bulduk.
Soğuk mu dışarısı Hacer?
Ah ne soğuk abla. Buz gibi vallahi buz. Dondum.
Erken geldin ama.
6'da çıktık evden Abbas'la Şevket Bey. Yine bugün korsan gösterimi ne varmış Taksim'de? Polis çevirmiş her taraftan. Bıktırdılar vallahi. Af çıktı, daha beter olduk.
Öyle.
Ben de bir ara çıkıp saçımı yaptıracağım.
Tamam canım.
Çikolata mı alayım, tatlı mı?
Tatlı mı? Kime?
Zeynep'lere gitmiyor muyuz bu akşam konuşmaya Şükrücüğüm?
Ha, tamam tamam. Anlayamadım da birden.
Hiç beni dinlemiyorsun ki zaten. Aklın başka yerde.
Başka yerde vallahi. Taktım şu serseriyi.
Takma artık, olan olmuş. Gidiyor musun?
Şununla bir konuşayım da önce gideceğim.
Bırak şimdi Şükrücüğüm, uyuyor çocuk.
Çocuk çocuk deyip durma şuna Nazan. Ne çocuğu? Koskoca herif. Ali. Uykunuzu alamadınız mı daha Ali Bey?
Ya baba ya.
Kalk kalk uyuma. Konuşmamız lazım.
Ya baba ne konuşacağız ki?
Ne konuşacağız ha? Haberim bile yok tabii. Hadi kalk. Kalk. Neler yapmışsın sen dün gece?
Ya baba ne yapmışım?
Yazıklar olsun. Sen nasıl öyle el alemin kapısını penceresini yumruklayıp tekme atarsın be? Şuurunu mu kaybettin? Vallahi anlatacağım bu akşam Zeynep'lerde olup biteni.
Ya baba yapma, biterim yani.
Hı? Aldın mı yoksa gofretin kokusunu, yaramaz?
Anam pilav attı koktu yere.
<laughs> Çenen açıldı senin bugün yine ha. Buyurun.
Sabri Bey evde mi?
Evde evde.
Oo, buyurun efendim, nasılsınız?
Dün gece bizim oğlanın yaptığı terbiyesizlikler için sizden özür dilemeye geldim Sabri Bey. Cafer bu sabah söyledi. Şikayet etmişsiniz haklı olarak.
Aman efendim, ne şikayeti. O bizim de çocuğumuz sayılır, elimizde büyüdü. Öyle mi söyledi size?
Kim geldi efendim?
Şükrü Bey geldi efendim, dün geceki hadise için.
Sizden de özür dilerim hanımefendi. Bir daha olmaz. Gereken dersi verdim.
Aman efendim, vallahi üzüldüm şimdi. Biz şikayet etmiş gibi olduk, hay Allah. Ne söylediyse size bu sahtekar.
Ne söyleyeceğim? Sen ne söylediysen aynı onun.
Konuşacağım seninle sonra.
İyi konuş.
Sus! Cevap verme bana.
Cevap vermeyin öyle Cafer Bey, konuşacak sonra sizinle.
Nişanlısından ayrıldı da bugünlerde bunalımda. Yapmaz böyle şeyler aslında. Kusuruna bakmayın.
Aman efendim, ne kusuru, rica ederim. Biz de gençliğimizde sevgililerimizden ayrılınca neler yaptık.
Hoşça kalın.
Sefa ile efendim, sefa ile.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler.
Öyle mi efendim? Benden önce sevgilileriniz vardı demek.
Nereden çıkarıyorsunuz efendim bunları şimdi? Konuşuyoruz, sözün gelişi.
Soracağım bunun hesabını sizden.
Durun efendim şimdi. Zaten canım sıkkın şu olaya. Gel buraya bakayım. Ben sana git adama ağzına geleni söyle mi dedim.
Bak şimdi nasıl kıvırıyor. Ya ne dedin?
Ne yaptın sen öyle elinde bakayım, kim kıvırıyormuş?
Yaptım, böyle yaptım. Yalan mı? Herkes duydu. Çıkıp oraya babasına diyen kimdi? Kıvırıyorsun tabii.
Bir daha yapma o hareketi. Vallahi alırım ayağımın altına.
Yapmayın bir daha öyle Cafer Bey. Vallahi alır ayağının altına.
Al, yapıyorum. Hadi alsın bakalım. Kim kimi alıyor? Yetti be hakaretleriniz.
Aa,
Üstümüze yürüyorsun ha haydut.
Yürüyorum be. Yetti.
çok fena olur Cafer Bey. Gelmeyin üstümüze.
Ne olacaksa olsun be.
Bırakın beni efendim. Bırakın bir temiz döveyim şunu.
Hadi efendim, kimi dövüyorsunuz?
Gel buraya bakayım. Kıracağım bacaklarını ha. Sen geceleri içip içip kimin kapısına dayanıyorsun öyle?
Siz de sapıttınız iyice artık. Ayla Hanım, bakar mısınız şu annenize?
Konuşmayın benimle efendim. Dövün anneciğim, dövün onu.
Ih, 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 al sana.
Benden önce kaç tane sevgilisi varmış. Pis zampara.
Seni terbiyesiz. Çağır kızım bekçiyi. Teslim edelim şunu.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Vallahi şimdi yangın var diye avaz avaz bağıracağım.
Ay.
Adam resmen hafıza kaybı numarası yapıyor. Hak veriyorum vallahi, biraz olsun kurtuluyor annemin kıskançlıklarından.
Öyle öyle, çok zor durumu.
İyi idare ettin vallahi.
Başkası olsa çoktan kaçıp gitmişti ayol.
Tatlı kafam anne.
Yok kızım, başkası.
Bak nasıl anladı. Cin gibi vallahi.
Hacer.
Aşk olsun Hacer Hanım.
Boş bulundum vallahi, özür dilerim.
İş yerinden mi arıyor seni?
Devamlı. Herkese rezil oldum. Arayıp yalnız bana anlatsa hadi neyse. Kim açarsa telefonu ona da anlatıyor.
Aa, daha neler artık.
Öyle valla. Kocası hafızasını mı yitirdi diye bana soruyorlar.
Ne yapacaksın kızım, öyle böyle idare edeceksin anne.
Tabii canım. Allah kimsenin başına vermesin, zor.
Hadi ben hazırım. Gidiyor muyuz?
Annem tatlı kafanı anlatıyor baba, gel.
Gel. Hı.
Neredeyiz böyle hanımefendi? Nereye getirdiniz beni?
Aa, hanımefendi mi? Karının ben ayol. Karın Nimet. Yine mi unuttun?
Ah Nimet. Unuttum vallahi gene, özür dilerim.
Parka getirdim seni bak.
Sağ ol.
Göz kırpma bana öyle. Tikli ruh hastaları gibi.
Kırptım yine. Özür dilerim. Farkında değilim vallahi.
Oturalım mı şu banka biraz?
Siz nasıl isterseniz hanımefendi.
Bak yine hanımefendi. Bu böyle olmayacak. Seni bir beyin doktoruna götüreyim de MR'ını çeksin. Benim bu kızım beni hiç dinlemiyor Raşit.
Kızın mı? Kim senin kızın?
Ayol onu da mı unuttun? Üstüme iyilik sağlık. Özge, Özge. Kocası var ya, leylek damadımız Cem. Babası Şevket.
Bağırmayın öyle hanımefendi. Ben daha bunamadım. Tamam biliyoruz. Babasının adı Şevket. Damadınız Cem.
Bak yine göz kırptı. Raşit yeter artık. Bak numara yapıyorsan vallahi bir odun geçiririm kafana, her şeyi hatırlarsın. Kırpma gözünü. Kırpma gözünü diyorum.
Vallahi ne yaptığımı farkında değilim.
Sus, yemin etme numaracı. Söyle bakayım. Benim kızımın adı ne?
Özge'ymiş hanımefendi.
Bak yine hanımefendi. Kırpma gözünü. Kırpma dedim.